Bu bilgisayar hiç enerji almıyordu. Cihazdan baktığımızda çok basit bir enerji alıp kesiliyordu. 19 volt ana hattı kontrol ettiğimizde kısa devre olduğunu gördük. Şemasına bakarak hattı adım adım takip ettik. Ve diğer hatları da kontrol ettik. Onlarda herhangi bir sorun yoktu.
10 numara
Daha sonra 19 volt hattına düşük ve kontrollü bir enerji vererek kısa devrenin tam noktasını tespit ettik. Bu işlem dikkat ve hassasiyet gerektirir. Arızalı parçayı yerinden söküp yeni parçasını taktık.
10 numara 5 yıldız değil mi?
Ve kısa devre tamamen gitti. Sonuç olarak cihaz tekrardan enerji almaya başladı ve başarılı bir şekilde çalıştı. Videolarımızı geliştirmek için önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. SABTECH, tamirin adresi.
Arayı.